Herkese yeniden merhaba, ben iç mimar Zeynep Bordebar. Leonardo da Vinci bir sözünde sadelik yüksek seviye kapsamlılıktır demiştir. Minimalizm yapılanları ve işlevleri en aza indirgeyerek daha fazla odaklanabilirlik, hareket serbestliği, yaşam ve konfor kalitesi sağlayarak Da Vinci'nin de dediği gibi az olanla yüksek kalite ve konforu sağlayabilmenin en iyi yoludur. Minimalizmin mimarlık ve tasarımdaki karşılığı ise en yalın, en ekonomik ve en işlevsel sonuca ulaşma isteğidir. Minimalizm sade ama basit olmayan, yalın ama yavan olmayan bir güzellik anlayışıdır. Minimalist mekanlarda sade ve temiz bir görünüm hedeflenir. Bu nedenle renk seçimlerinde sade ve temiz, aynı zamanda ışığı çok iyi yansıtan renkler tercih edilmelidir. Minimalizm bir eksiklik değil, bilinçli bir tercihtir. Minimalizm yaşam alanlarında fazla eşya, fazla renk ve fazla obje kullanmayı sevenlerin yapabileceği bir tercih değildir aslında. Çünkü minimalizmde dekor öğelerine, mekanda aşırılığa ve ihtiyaç duyulmayan hiçbir objeye yer verilmez. Minimalist tasarıma sahip mekanlar nasıl görünüyormuş bir bakalım. Minimalist stilde tercih edilen renk skalası da oldukça minimal. Siyah, beyaz, gri, bej tonları, kahve tonları ve pastel tonlar minimalist stilde en çok tercih edilen renkler. Bu stilde tek bir rengi odak noktası olarak kabul edip onunla diğer uyumlu renklerin yumuşak tonlarını kullanmak gerekir. Yalnız minimalist mekanlarda kullanılan renkler nötr renkler olduğundan dolayı mekanda tek düzelik kaçınılmaz olacaktır. İç mekan tasarımlarında temel bir kural vardır. 60-30-10 kuralı. Bu ne demek? Tasarımda kullandığınız renklerin %60'ı ana renk, %30'u ikincil renk, %10'u da kullanmak istediğiniz diğer renkler. Örnekleyelim bunu. %60 oranda kullandığınız ana rengi zemin döşemenizde ve duvar renklerinizde, %30 oranında kullandığınız ikincil rengi mobilyalarınızda ve kumaşlarda, %10 oranında kullandığınız seçtiğiniz üçüncü rengi de aksesuarlarda ve küçük objelerde kullanmak gerekiyor. Aslında bu sadece iç mekan tasarımında değil, göze oranlı ve güzel gelen her şeydeki var olan bir orandır. Bu örneklendirmemdeki gibi kullanırsanız renklerinizi oranlı ve güzel bir görünüm elde edersiniz. Minimalist stildeki en önemli ikinci maddemize geliyoruz. O da doku. Minimalist stilde fazla renkten ve objelerden, kalabalık görüntülerden, gereksiz işlevi olmayan her türlü eşyadan kaçındığımız için mekanlarda tek düzelik kesinlikle kaçınılmaz oluyor. Bu tek düzeliği ve renksizliği bir nebze olsun bozmak, Ve mekana bir tasarım dili getirmek adına minimalizmde en çok kullanılan şey dokulardır. Nedir bu dokular? Örneğin duvar kaplaması olarak kullanabileceğiniz paneller ya da zemin kaplaması olarak kullandığınız döşeme malzemeniz, mekanda kullanılan mobilyaların dokuları, kumaşların dokuları gibi birçok şey mekana zenginlik katacağından mekanları tek düze olmaktan kurtaracaktır. Geldik minimalist stili oluşturmak için önemli maddelerin üçüncüsüne. Bu da aydınlatma. İlk olarak mekan geniş ve büyük pencerelerden oldukça doğal ışık alıyor ve bu ışık bütün mekanda hissedilebiliyor olmalıdır. Böylece ferah ve aydınlık bir mekana sahip oluruz. Gün ışığından yararlanamadığımız durumlarda yapılacak olan aydınlatma tasarımı içinse temel kural şudur. Aydınlatma tasarımında doğal olmayan ışıklardan ve renklerden, aynı zamanda parlak ışıklardan kaçınılmalıdır. Eğer farklı bir aydınlatma kullanmak istiyorsanız bu aydınlatma armatürünün de minimalist bir tasarıma sahip olması gerekmektedir. Evet, bugün 3 maddede minimalist tasarım hakkında fikir sahibi olmaya çalıştık. Evlerinde minimalist stili kullanmak isteyenler için umarım yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.